Herkese merhaba, Tenorshare kanalına tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda iOS yirmi altı versiyonunda iPhone'da support nokta apple nokta com passcode'unu açmayı göstereceğiz. Ekran şifrenizi unuttunuz, Face I D çalışmıyor ya da cihazınız çok fazla yanlış deneme sonrası kilitlendi. Endişelenmeyin, iPhone'unuza hızlıca erişim sağlamanıza yardımcı olacak üç kanıtlanmış yöntemi göstereceğim. Cihazınızı sıfırlayacak ve verilerinizi silecek olan bu yöntemleri uygulamadan önce dikkat edin. Yedeklemeniz yoksa, önemli bilgilerinizi kaybetmemek için dikkatli ilerleyin. Tamam, başlayalım. Birinci yöntem, şifreyi unuttum seçeneğini kullanmak. Bu, iPhone'unuz iPhone destek nokta apple nokta com'u gösteriyorsa en kolay yöntemdir. Slash passcode ekranında iPhone destek nokta apple nokta com slash passcode görünene kadar yanlış şifre girmeye devam edin. Ekranın alt kısmında parolayı mı unuttuğunuza dokunun. Cihazınızın silineceği konusunda uyarılacaksınız. Dokunarak devam edin. iPhone'unuzu silmeye başlamak için lütfen Apple kimliği şifrenizi dikkatlice girin. Sıfırlama işleminin bitmesini bekleyin. iPhone'unuzu ya yeni olarak ayarlayabilir ya da yedekten geri yükleyebilirsiniz. Unutulan şifre seçeneğini göremezseniz ikinci yöntemi denemeniz gerekecek. iTunes veya Finder kullanarak geri yükleme. İlk yöntem etkili değilse, iPhone'unuzu macOS Catalina veya sonrası için iTunes ya da Finder ile açabilirsiniz. iPhone'unuzu bilgisayarınıza bağlayın ve iTunes veya Finder'ı açın. iPhone'unuzu kurtarma moduna almanız gerekecek. Ses açma ve ses kısma düğmelerine basın. Ardından iPhone kapanana kadar güç düğmesine basılı tutun. Kurtarma modu ekranı açılacak. iPhone kurtarma moduna geçtiğinde iTunes geri yükleme veya güncelleme isteyecektir. Geri yükle seçilmelidir. iOS yazılımı indirilecek ve cihaz silinecek. Sıfırlama işlemi tamamlandığında cihazınızı ayarlamanız gerekecek. Çoğu durumda bu iPhone'unuzu açmalıdır. Eğer iTunes sorun yaşarsa ve sıfırlama başarısız olursa, üçüncü yöntemi denemenizi öneririm. Gelişmiş üçüncü yöntem dört K kullanmak. iTunes başarısız olursa ya da daha hızlı bir yöntem istiyorsanız, şifre veya iTunes gerektirmeyen hızlı ve güvenilir bir araç olan dört K'yi deneyin. dört K'yi indirin ve yükleyin. iPhone'unuzu bilgisayara bağlayın ve dört K'yi başlatın. Başlata tıklayın ve kurtarma moduna girmek için talimatları izleyin. Kurtarma moduna geçtiğinizde dört K cihazınızı algılayacak ve en son yazılımı sağlayacaktır. İndirmek için tıklayın.
Yazılım indirildikten sonra süreci başlatmak için Başlat'a tıklayabilirsiniz. Kaldırma işlemi yaklaşık on dakika sürer. Bu yüzden lütfen sabırlı olun. Yeni başlatılan iPhone'da şifre silinmiş olacak. Kurulumu tamamlayın. Eğer aktivasyon kilidi ekranıyla karşılaşırsanız Apple kimliğinizi kullanarak doğrulayıp etkinleştirin. Hepsi bu kadar. Ve işte bu kadar. Şifre olmadan kilitli bir iPhone'a erişmenin üç güvenilir yolu. Bu video size yardımcı olduysa beğenmeyi ve daha fazla iPhone ipucu için Tenorshare kanalına abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşürüz.